Herkese merhabalar. Bugün sizlere H serisi Volvo lastikli yükleyicilerde standart olarak bulunan bom ve kova otomatikleri özelliklerinden bahsedeceğim. Operatör bomun üst seviyesini ayarlamak için bomu uygun konuma getirir. Ardından düğmeye ikaz sesini duyana kadar basılı tutar. Aynısını bomun alt seviyesi için de tekrar eder. Bu konumları kaydettikten sonra üst sınıra otomatik geçmesi için bom levyesini geriye doğru tamamen çeker. Alt seviye için ise aynı şekilde bom levyesini iter. Kova otomatiği için ise kova levyesinden kova pozisyonu uygun konuma getirilir. Yine aynı şekilde ikaz sesini duyana kadar düğmeye basılı tutar. Aktif hale getirmek için ise kova levyesini geriye doğru çeker.